Arkadaşlar, bir kılıç ustası düşünün. Yarasız beresiz. Olur mu öyle bir şey? Olmaz diyeceğim, aklıma Mihawk geliyor. Bir yarası bile yok bu adamın. Ama geleceğin kılıç ustasının birçok yarası var aslında. Ondan dolayı Zoro'nun bugüne kadar aldığı yaralar ile ilgili kısa bir video yapmaya karar verdim. Introdan sonra zaten hemen başlıyorum. Yaralara geçmeden abone olmayı unutmayın. 1. Serinin başında Buggy'den küçük bir hançer ile karnının sol köşesinden delindi Zoro. Hemen sonrasında Kabachi, yani Buggy'nin tayfasından bir üye, bıçaklı ayakkabısı ile o yaraya bir tekme attı ve o yara daha çok kanadı. Ama Zoro Hodri meydan dercesine kendi kılıcıyla o yarayı kendi deldi. Bunun tek amacı kendisine böyle küçük saldırıların bir etki etmeyeceğini göstermek içindi. 2. Mihawk ile Baratie önünde karşılaşan Zoro, Kuina'ya verdiği sözü tutmak için Mihawk'u düelloya çağırıyor ve bu düelloda açık net bir şekilde kaybediyor Zoro. İşin trajikomik yanı şu ki Mihawk küçük bir hançer ile Zoro'yu yeniyor. Bir kılıç ustasının ya da bir kılıççının belinden darbe yemesi racona terstir diye de Zoro dönüyor, kollarını açıyor, göğsünden yarala beni diyor. Bu hançeri de Mihawk Zoro'ya sokuyor. Bu hançer ile Zoro'nun en kalıcı yarası oluşmuş oluyor ve bunun mimarcısı gelecekteki öğretmeni Mihawk. 3. Little Garden. Little Garden'da Mr. Free'nin meyve gücünden dolayı yakalanan Zoro, Balmumu'dan çıkaramayınca kurtulmak için ayaklarını kesmeye karar vermiş. Kendisini biçmeye de başlamıştı ama sonunda kurtulunca ayakları kendisinde kaldı. Yani iyi ki de kendisinde kaldı yani. Ayaksız bir kılıç ustası, ne bileyim abi, şiki misin yani. Bu yara izleri bu arada halen ayaklarında mevcuttur ve o da bunu elinden geldikçe çiziyor da. Dördüncü yarası. Bildiğimiz üzere Zoro'nun bugüne kadar en epik düellosu Mr. One'a karşıydı. Tadı çoğu seyircinin damağında kalan bu karşılaşmada Zoro göğsünden çok güzel, çok sert bir darbe yiyor ve burada da bir yara olur. 5. Skypiea arkında bana göre biraz sönük kalsa da iki kişi tarafından yaralanıyor ama sonrasında Enel'in gücünden dolayı da yanıyor resmen. Burada pek kalan bir yara izi yok ama sonuçta bir yara oluşuyor orada yani. Bir darbe olur. 6. Enies Lobby'de zürafa meyvesini yiyen ve komik hal alan Kaku'ya karşı savaşan Zoro onun bazı saldırılarında yaralanmıştı. Büyük hasar denilecek hiçbir şey yok. Ben yine de listeye aldım. 7.
Aslında Zoro'nun en büyük darbe yediği kişi Bartolomeos'tu. Thriller Bark'ta Gecko Moria yenildikten sonra ortaya çıkan Shichibukai, Luffy'nin bütün yaralarını, çektiği acıyı alıyor Luffy'den. Tabi Luffy baygın ve bunları hepsini Zoro'ya veriyor. Zoro kendi acısı, kendi yaraları, kendi yorgunluğunun üstüne Luffy'nin çektiği bütün acıyı vesaire üstüne alarak zaten uzun bir süre toparlanamıyor. Kalıcı bir yara o burada da yok. 8. Wano Kuni Ark'ta daha kişiliği belli olmuyorken Killer'e karşı savaşıyor ve yenmeden önce de Killer kendi kılıcını Zoro'nun omzunun içine geçiriyor. Bu saldırıdan sonra da Zoro onu yeniyor. Ve aslında o an çok feci gözükse de bu yara şu an Big Mom ve Kaido'ya karşı savaşan Zoro'da pek bir yan etki bırakmamıştır. 9. Gözü. Gelelim son ve herkesin merak ettiği bu yaraya. Gözünde net bir yara izi var ve timeskip'ten beri o gözünü açamadığını biliyoruz. Bize aslında bu gözle ilgili pek bir ipucu gelmedi. Ama eğer ki bu gözün arkasında bir güç yatıyorsa bence bu güç kendini yakında gösterir diye düşünüyorum. Ama eğer ki bir şey yoksa bu yaranın sahibi de Mihawk'tur ya da Mihawk'un adasındaki gorillerdir ve çok vasat bir heyecan olur bizim için. Arkadaşlar, Luffy ile ilgili de böyle bir video yapmak istiyorum ama artık bir şart koymak istiyorum. 20 beğeniyi geçersek hızlı bir şekilde Luffy'nin yaraları ile ilgili böyle bir video yapacağım. Görüşmek üzere.